Evet arkadaşlar, kendi yaptığım dünyanın en büyük madeninde altın şöleni yaşıyoruz arkadaşlar. Altın buldum arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra en az bir saatlik kazıyorum ben burayı arkadaşlar. Bayağı bir emek verdim arkadaşlar. Siz de güzel bir like yapıştırırsınız herhalde. Arkadaşlar en az bir 3000 blok falan filan kazdım dümdüz arkadaşlar. 3500 blok falan. Yani şu an hani Minecraft oynayan herkesi izliyorum arkadaşlar neredeyse. Ancak arkadaşlar bu kadar fazla kazan yok herhalde benim bildiğim arkadaşlar. Bir Berk Muhammed 3 saat mi ne kalmıştı, o da 2100 blok falan. Ben bayağı bir kazdım arkadaşlar. 3 saat 3 saat yok arkadaşlar. Ben de tekleye tekleye geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar altın şöleni yaşanıyor burada. Bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi elmas falan da bulursak çok iyi olacak arkadaşlar. Elmasımız çok az ama altınımız bayağı var. Ve burada Mineshaft de var arkadaşlar. Mineshaft'ı bilmeyenler için anlatayım. Mineshaft arkadaşlar, Enderman'ler bir sandık koruyor. Ve Enderman'lerin koruduğu sandıktan neler mi çıkıyor arkadaşlar? Elmas falan çıkıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar biz Ejder Gamer'la bu serverda oynuyoruz arkadaşlar. Ejder Gamer'da da abone olabilirsiniz, yani Ahmet Baran Aydemir. O aynı zamanda sınıf arkadaşım arkadaşlar. Hemen şuraları alalım. Al oğlum, al hemen al. Ne duruyoruz ki bizim? Şu anda beklememiz salaklık da. Oğlum bayağı bir var he. Arkadaşlar çok fazla var. Burada genelde hep elmas buluyorum ama 11 tane elmas bulmuştum. Çok iyi arkadaşlar, baksanıza. Şu an 8 tane altın arkadaşlar tek seferde. Çok iyi. Biraz da kömür bulalım arkadaşlar, kömüre ihtiyacımız var. Demir kazmayla kazalım. Arkadaşlar bu arada şunu da bilin ki biz telefondan konuşup oynuyoruz genel olarak Ejder Gamer'la. Arkadaşlar o yüzden onun sesi gelmeyebilir beraber çektiğimiz videolarda ama ben ne dediğini iletirim arkadaşlar size. Oğlum altın şöleni yaşıyoruz. Bu arada sadece bu kadar mı lan madeni demeyin, hemen göstereyim arkadaşlar. Son sırada gidiyor yani. Burada sadece Love Partisi olan yer. Asıl büyük olan yer şura. Göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar büyük? Ve en son çıkacağız arkadaşlar oradan. Onu da görürsünüz. Hani.
Arkadaşlar annem bir şey dedi. Maskeni falan tak dedi. İkinci dalga çocuklarda tehlikeli oluyormuş dedi. Arkadaşlar maskemi de taktım bu arada. Burası 11. kat ama buradan 11 tane elmas çıktı sadece. Arkadaşlar videonun en sonunda evime gidelim arkadaşlar. Burası daha küçük arkadaşlar. Burayı da büyüteceğim. Buradan da bir 700-800 blok falan dümdüz gideceğim. O 700-800 blokta da artık neler çıkacak bilmiyorum. Bugün ya portala gireceğiz ya da Mineshaft'e gireceğiz ama ben portala girmeyi istiyorum. Baran'a da diyeceğim kanka işte böyle böyle. Şu an bayağı bir uzun kazmam lazım. Taş kazmayla kazıyorum ki demir kazmam hemen kırılmasın ki altın falan bulursak yine bulacağımıza inanıyorum. Elmas falan bulursak hani alamayız. Bunları al hemen. Ne korna çalıyorsun abicim be. Evde daha dedem virüs arkadaşlar bu arada. O yüzden dedi ikinci dalga da onun şu an geçirmesine 2-3 gün var. Biz pazartesi günü sokağa çıkma yasağımız bitiyor. Kaz agacım. Kaz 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 kaz. Kaza kaza da bitmedi ha. Oğlum yani benim bildiğim şu ana dek kırılmaz taşlara gelmem lazımdı. Çünkü bayağı baksanıza bayağı bir ilerledik. Bu madende sağa sola falan da gideceğiz bu arada. Zaten eve gitmek bir 5-6 dakika alacak için. Zaten görürsünüz benim ne kadar emek vererek kazdığımı. O yüzden sizin için bu kadar kazdım. Bakın güzel bir hani 20 like falan bekliyorum buna. Hani izleyen herkes like atsın arkadaşlar bakın. Sizin için ne kadar kazdım arkadaşlar. Ve yorucu şu an şarjım kaç? %77 bakın. Bugün arkadaşlar portalda villa taşı kazacağız. Villa taşlarıyla da villa yapacağız. Büyük bir villa. Benim eski evim vardı. Eski evimi de gösteririm. Ama eski evim çok uzakta. Fotoğrafları vardı. Fotoğraflardan gösteririm. Arkadaşlar şimdi eve çıkalım. Altınlardan falan şimdi kaybolur falan. Hiç uğraşamam. Kılıcımı da alalım. Bir saniye, biz kaç tane demir cevheri var? 21 tane demir cevheri var. Çok iyi. Kömür 49 tane kömür var. Bayağı iyi arkadaşlar, 49 tane kömür. Normalde kömür kıtlığı çekiyorduk.
Şöyle gidelim. Bakın git git bitmiyor arkadaşlar, daha bu yarısı falan da değil. Şu an %10'undayız. Şöyle hızlanma taktiğini de yapalım da. Hıp hızlı gidiyor böyle. Artık anlarsınız arkadaşlar ben ne kadar kazdığımı. Dünyanın en büyük düz tüneli yani. İnkar etmeyin arkadaşlar. Baksanıza. Dakikalarım gitti. Lan daha bitmedi mi lan? Normalde daha bitmesi lazımdı ama. Neyse. Oha lan, daha burası yarısı. Burada da portal taşları var. Şu kısımlar falan hep lav. Hızlıca gidelim ya. Bakın burası da mineshaft arkadaşlar. Buradaki raylar falan vardı da biz rayların hepsini çıkardık. Dediğim gibi arkadaşlar Mineshaft'te Enderman falan sandık koruyor. Sandıklardan da elmas çıkıyor, altın çıkıyor. Bizim elmasımız az arkadaşlar. Oğlum hadi ya bir bitsin ama ya. Arkadaşlar artık ne kadar kazdıysam 10.000 blok falan kazdığımı düşünüyorum artık. Bitti lan, bitti en son ya. Oh be. Vallahi ömrüm bunlarla geçecek arkadaşlar. Oğlum geçsene ha. Şuradan geçmedi. Bayağı da şey ha, merdivenleri de kendim koydum bu arada. İnce hemen şuradan geç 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 geç. Bir saniye. Hemen şöyle eve gitmeye çalışalım. Yeraltı evi yaptık ya. Yanına villa yapacağız da. Şu adam da kornayı çalıp duruyor sütçü de. Benim video çekeceğim anımı buldu. Artık ne yaptıysa. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar bu arada. Şimdi dur. Şimdi şu ocağı al. 9 tane varmış bu arada. Şimdi onları al. Altınlarımızı falan göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Büyülü çapamız falan var. Büyülü kazmamız var. Elmas, altın yok. Arkadaşlar Enderman öldürdük. Ender incisi var. Arkadaşlar şunları falan da hemen 55 tane. Dur ya şöyle bir yer olsun. Hurdacı geldi. Oğlum çalışıyor yani, ne yapsın arkadaşlar. Adam da oradan ekmeğini kazanıyor yani. Arkadaşlar başka kömürler falan var mı? <coughs> Ama ben bir kez atlattım ya, bağışıklığı vardır herhalde vücudumun. Oğlum ya, bir kömür kömür. Kömür. Aa, şu lacivert taşları alalım. Dur lan, lacivert taşları bana ver. Koyalım hemen şuraya, dur bakalım dur. Bizim değerli eşyalar koysana şuraya. Bir 64'lük oldu. Şuraya koy bunu. Okey. Şimdi o pişmiştir arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Ve evet. Bayağı iyi. Şuraya koy. Şunlar da falan da yapalım. Çok iyiyiz arkadaşlar ya. Bayağı bir zenginiz arkadaşlar artık. 62 tane altınımız var. 25 tane de elmas. Evet arkadaşlar, umarım ki videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi bakın, bayağı bir like bekliyorum hani. Buna çok iyi bir like bekliyorum. Kendinize iyi bakın.